Görüşecekler mi, görüşmeyecekler mi derken Obama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Beyaz Saray'da kabul etti. İkili Kırmızı Oda'da 50 dakika görüştü.
Thanking the people of Washington, D.C. for hosting us, especially for putting up.
Görüşmenin içeriği merak edilirken Obama'nın nükleer zirve sonrası yaptığı açıklama, görüşmenin nasıl bir havada geçtiğiyle ilgili ipucu veriyordu.
I think the approach that they've been taking towards the press is one that could lead Turkey down a path that would be very troubling.
Bu açıklamalardan kısa süre önce gerçekleşen Beyaz Saray'daki Obama-Erdoğan görüşmesiyle ilgili ilk açıklama Beyaz Saray'dan geldi. Beyaz Saray Sözcülüğü, bölgesel güvenlik, terörle mücadele ve mülteci göçü başlıklarının ele alındığını belirtti. Görüşmede Obama, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'nin güvenliği ve terörizmle ortak mücadelede desteğini vurguladı. Liderler ayrıca IŞİD'i geriletme ve yok etmede ortak çabalarını nasıl ilerletebileceğini konuştular. Beyaz Saray'ın ardından Cumhurbaşkanlığı'nın gazetecilere geçtiği bilgilendirmede Beyaz Saray notundaki aynı detaylar aktarıldı. Görüşmenin ardından gazetecilere bilgi veren üst düzey bir Türk yetkili, "Amerika ile gayet iyi çalışmaya devam ediyoruz, bir sorun yok" dedi.
On this side or that side? With this side, but I'm trying to get them apart. I got it. Over there.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin saygın düşünce kuruluşlarından Brookings Enstitüsü'nde yaptığı konuşma öncesi korumaların gazetecilere yönelik tavrı Amerika'da en çok konuşulan konulardan biriydi. Nükleer zirve sonrası gerçekleşen basın toplantısında Barack Obama'ya gazetecilere yönelik korumaların sert tavrı sonrası Beyaz Saray'da bir araya geldiği Erdoğan'ı bir otoriter olarak görüp görmediği soruldu.
Some trends within Turkey that I've been troubled with.
Obama'nın tepkisi sertti. Basın özgürlüğü ve hukukun üstünlüğüne vurgu yaptı. Gidişat iyi değil dedi.
I am a strong believer in freedom of the press. I'm a strong believer in freedom of religion. I am a strong believer in rule of law and democracy. And there is no doubt that President Erdogan has repeatedly been elected through a democratic process. But I think the approach that they've been taking towards the press is one that Could lead Turkey down a path that would be very troubling.
Obama duydukları rahatsızlıkları Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da ilettiğini söyledi.
And we are going to continue to advise them and I've said to President Erdogan, remind him that he came into office with a promise of democracy, and Turkey has historically been a country in which deep Islamic faith has lived side by side with modernity and an increasing openness, and that's the legacy that he should pursue, rather than a strategy that involves repression of information and shutting down democratic debate.